Ne demek sınıf? Emeğin kurtuluşu ne demek? Hı? Ne demek?
Nereden duydun?
Sen konuşuyordun o adamlarla. Buradakiler pek hoşnut değil sana. Bu adam ne konuşur işçilerle, hizmetçilerle diyorlar.
Sen ne diyorsun?
Ben mi? Ben, ben merak ediyorum sadece.
Neyi?
Neler konuştuğunu.
Dinlemişsin ya.
Ben üç beş kelime duydum, o kadar.
Kaç yaşındasın Melike?
On sekiz.
Bugüne kadar hiç para kazandın mı? Yani bir iş yapıp karşılığında para aldın mı?
Hayır.
Çalışanların halinden çalışmayanlar anlamaz Melike.
Yiğidim yiğit, olmasın ayan.